Bu benim kanalım. Bu benim profilim. Buraya abonelerim. Burada benim isimlerim var. Abonelerim burada. Bakın. Belki Sarıkaya senin şansın kırk beş. Kesit olacak. Senin bir kırk yedi falan. Kuş dünyası. Sen şu videonu azıcık kayıp göstereyim.
Yaptık.
Bak.
Teşekkürler kardeşim.
Ama
Bu sadece bir
Bak. Şu videoya.
Bam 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 bam. Bam bam bam. Neden atladın? Bu nedir? Bu ne? Bu kim? Bu salak. Bu salak. Bu salak.
Azıcık ayıpsın ama yine de takipçimsin. Hepinize videoları tek tek izleyip yorum atacağım. Like'ını attım. Özel like. Şimdi gelelim bir sonraki abonelere. Sen. Ya. Aga yorum yok ya. Ya aga sen nasıl atacağım? Ama yine de like'ım var. Abonemsindir. Bana buradan abone ol, yoksa moderatörden şansın yüzde bir olur. Arkadaşlar şimdi ikinci YouTuber gezin, üçüncü YouTuber kesinlikle orijinal kuzenim.
Arkadaşlar
Tamam ama bildirimleri at. Videosu da yine. Kendisi editçidir ve grubumuzun bir parçası. Bakın editime bakın.
Arkadaşlar bir saniye. Mert ne yapıyorsun? Sen benim yüzde yüz abonesin. Aboneyim. Tek bir tane videom var. Bir, onu da bugün atmışsın. Arkadaşlar sen video at ya. Yüzünü göstersene. Lan. Neyse. Şuraya bir like atacağım sana. Ekran gitti. Neyse. Ekran gitti. YouTube'a yeniden giriyorum. Arkadaşlar abone olun. Bu, bu ne lan? Arkadaşlarımla yaşanan olay. Orada bilmem ne ne olmuştur. Bu arada bunlar da benim diğer kanallarım. Eski abonem. Ay, Efe seni unutmadık. Videoma çıktın. Yani arkadaşlar bu çocuğa abone olun. Bu benim çok yakın arkadaşım. Abime de yakın. Yani çok iyi arkadaşım.
Arkadaşlar bakın arkadaşımız şu anda Peledenden <laughs> bir şut çekecek.
Hayır.
Çek arkadaşım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel bir şut çekti. Dön bakalım arkana. Dön arkanı merak ettim. Bay bay. Arkadaşlar.
Руками сгораю до талого, голова входит, похоже, чума.
Bak Ronaldo
Сумма в карманах у нас немала. Малая смотрит всю ночь на меня.
geliyor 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 geliyor.
Память детка моя. Из клуба ночью на машине тебе заберу. И не сказав родителям, на море увезу.
Bak Ronaldo.
Мы будем пить
Ben Ronaldo'yu moderatör yapacağım.
вино,
Ronaldo abi lütfen bu videoya yorum yaz, seni moderatör yaparım.
пойдем смотреть кино.
Adam Oo!
Bak kapıda yazıyor.
Bak babamın kanalına bakacağız şimdi. Babam inşallah bana kızmaz. Baba. Ne? Birazdan izleyeceğiniz videolar önce insanlara baklava dağıtılır, sonra ise maymunlara mandalin dağıtılır. Bu ne?
Üç yap bakayım.
Üç.
O üç mü? İki yap. İki yap. İki.
Bir.
İki yap.
Bir.
O kaç?
İki.
İki değil o. O ne?
Bir.
O ne biçim hareket lan?
Ya ne çekiyor? Aa ben. Benim küçüklüğüm. Bak şu var ya, şu dandini söyleyen benim. Şu dandini söyleyen benim. Babamın kucağındaki de Atlas. Büyümüştü. Çocuk uyutuyor. Gökdeniz böyle diyor.
Bağırma lan.
Bağırma lan.
Köpek.
Köpek. He ben küçüklüğümde çok komik bir adamdım. Ay bir Şarkı bulun. Kim lan? He. Yap. Bu ne lan? Bu ne bu? Baba baba ta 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 ta. Ya konuş konuş konuş. Baba sen hiç durmuyorsun ya. Kulağını kapar ha. Allah'tan kapmadı zaten.
Hiçbir problem yok. Hallediyor çocuklar. İyi tamam. Hemen çıkıyorum.
Oha çok eski. Bakayım babam kanalını hangi yıl açmış?
Alo. Merhaba ben Derin. Benden haber beklemeni söylemiştim ya. O yüzden aradım. Bugün içinde sinemasının önünde olursan sana söylediklerimin gerçek olup olmadığını gözlerinle görebilirsin. Tamam, hoşça kal.
iki bin on tarihi de YouTube'a başlamış. E, evet arkadaşlar, umarım görüşürüz. Bay bay. Moderatör arkadaşlarım. Ben babama moderatör yapmasını bilirim.